Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sude ablaya bir edit yapmıştım. O editi nasıl yaptığımı sormuşsunuz. Ee, bu arada ben bu videoyu gece, dün gece on birden beri çekmeye çalışıyorum. Ama çok işim oluyor. Veya başka bir şeyler oluyor. Neyse, video şu.
Onlara göre ben bir deli ve duygusuzum. Lan bilmiyorsun ki ben doksan altı saattir uykusuzum.
Arkadaşlar video bu şekilde, çok çok uzatmayacağım videoyu. Çok uzatıyorum ben videoları. Buradan Chrome'a giriyorsunuz ve istediğiniz kişi, bu kim olabilir? Sude Bulut'u yaptım ben. Siz Cemre Solmaz da olabilir. Bunu bu şekilde S S alıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz ve Ibis Paint'e giriyorsunuz. Ibis Paint'e girdikten sonra galerime basıyorsunuz, artıya basıyorsunuz, resmi yerleştir basıyorsunuz. Ama ben resmi yerleştir falan basmayacağım çünkü galerim çok boş şeylerle dolu. Resmi yerleştiriyorsunuz. O resmi seçiyorsunuz. Sonra şurada gördüğünüz gibi yaptığınız resim şöyle oluyor. Şuraya bir katman ekliyorsunuz. Sonra bu kalemi alıyorsunuz ve yeşil yapıyorsunuz kalemi. Sonra, e, burayı bu şekilde yapıyorsunuz. Bu arada sadece siz resim olan şu yeri yapıyorsunuz şöyle. E, ben cidden o videoya çok emek verdim. Sonra buranın şu oyn-, elimde oynattığım şeyin opaklığını şöyle kısıyoruz biraz. Ekranı görmek için. Sonra burayı böyle kesiyoruz. Yani kesiyoruz derken siliyoruz. Şöyle diyelim. Sonra buranın hepsini oldu diye sayın siz şu anlık. Sonra siz, e, ben bu videoyu da, bunu da silmişim. Bunu yaptınız ya. Bunu P N G olarak kaydede basıyorum ben. Siz istediğinize basabilirsiniz. Ama sonradan galerime döne basıyorsunuz. Ve galerinize döndükten sonra CapCut'a giriyoruz. CapCut'a girdikten sonra ben Su-, Sude ablanın videosunu da silmişim. Bunu siliyoruz. İlk önce o videoyu seçiyoruz. Sonra overlay'e basıyoruz. Sonra add overlay'e basıyoruz. Sonra buradan yeşil ekranla yaptığınız şeyi seçin. Bunu böyle büyütün. Sonra şurayı şöyle ilerletiyoruz ve buradan chroma key var, gördünüz mü? Ona basıyoruz ve şu elimde oynattığım şeyi, bunu yeşil ekranlı olan yere getiriyoruz. Sonra inle başlayan şey var ya, şu yeşil oldu şimdi. Onu şöyle büyütüyoruz. Burayı da şöyle yapalım videoya göre.
Onlara göre ben bir deli ve
Video bu kadardı arkadaşlar. Öptüm, bay bay.